Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Genshin Impact Bilinmeyenler serisi ile karşınızdayım. E, oyunla alakalı bilinmeyen ufak e, küçük noktalara değineceğiz. Zaten çoğu arkadaşımız biliyordur ama yeni başlayıp da e, şu ne işe yarıyor, bu ne anlama geliyor diyen arkadaşlarımız da oluyor. Haritada belli nesnelerle karşılaşıyorlar. Ne anlama geliyor, ne işe yarıyor? Bunu bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. Biz o detaylara değineceğiz. İsterseniz videomuza geçelim. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi bu tür videoların devamı için de beğeni ve aboneliği de eksik etmeyelim. Ee, yani görüntüleme eyvallah, sıkıntı yok ancak ee, onu da dengeleyecek şekilde hani videoyu beğenirseniz çok makbul geçer. Hani sizden giden bir şey yok. Hani biz sevinelim. Hani biz bu konuda ee, mutlu olalım. Hani biz de burada bunun karşılığını sizle paylaşarak bu tür videolarla gösteriyoruz. Her şey karşılıklı. <laughs> Evet, e, şimdi arkadaşlar haritada ilk başlayacağımız nokta biliyorsunuz şu arkamda üç tane ruh var. E, bu ruhlar ne işe yarıyor? Bunlar ruh e, olarak e, rüzgarı temsil ediyor. E, şimdi bunların her birini şöyle yakaladığımda
Wouldn't gliding be faster?
burada girdap oluşturuyorum. Şöyle havaya doğru. Ve e, o girdapların mutlaka yanlarında semboller vardır. Bunu da sakın unutmayın. Yani o girdapların hep bir amacı oluyor. Zaten e, siz o e, sembolü aldıktan sonra e, tekrar bunlar ortaya çıkıyor. Evet. Bu ruhları nasıl kullanacağımızı anladık. E, şimdi geçelim diğer konulara. Şimdi arkadaşlar e, şunu büyütelim. Oyunda bir e, harita sistemi var. E, nesnelerin nerede olduğunu e, tabii çoğumuz bilemeyiz. Yani bunu ileriki seviyelere ulaşan bazı arkadaşlar hani ezberlemiş olabilir ama bilmeyen arkadaşlar için e, şöyle bir haritamız var. E, bu harita bize e, nesnelerin, işte canavarların, e, işte toplanacak malzemelerin nereden düştüğünü gösteriyor. E, bunun linkini ben açıklama kısmında bırakacağım size. E, oradan erişebilirsiniz. E, haritamızı gösterdik. Ne diyoruz? Heykellere kendi elementlerini götürdüğümüzde kazananlar. Şimdi arkadaşlar oyunda şu heykeller var. Hemen gidelim dibine. Evet. E, bu heykelleri görüyorsunuz. Bunlara denk geliyorsunuz zaten. İşte bunlara F yaptığınız zaman Açtık. İşte bu heykellere level, seviye atlatıyoruz. Yani her level atladığında da şu ödülleri veriyor. Bu ödüllerin yanında da bizim için çok çok önemli olan stamina puanını veriyor. Yani staminamızı da arttırıyoruz bu sayede. Ee, yak-, bunu da nasıl level atlatıyoruz? Ee, Anemoculus diye bir tane yaratık var. Rüzgar yaratığı. Ee, onu yakalayarak yapıyoruz. Mesela beş seviye yapmam için diyor ki iki tane daha Anemoculus getirmen gerekiyor diyor. Biz demin rüzgarla zıpladığımız için bir tanesini yakaladık. Yani şunu. Bir tane daha getirirsem bu beş olacak ve şu ödülleri alacağım. Ee, yani buradaki amaç bu e, rüzgar elementlerini yakalayıp heykele bağışlayarak bu hediyeleri almak. Ayrıca de staminamızı da geliştirmek diyebiliriz. Tabii ki bu heykeller elementlere göre geliştirilir arkadaşlar. Şu anki benim bu bulunduğum heykel rüzgar elementi. Bir de oyunda e, toprak elementi var. Hemen şu aşağıda. Şu an burada görünmüyor ama şuradan gösterebilirim size. Şurası. Misal onu da nasıl görüyoruz? Şurada e, toprağı seçtiğimizde bakın şurası. Ha zaten oyunda ilerleyen e, günlerde açıklanacak da e, ülkeler var. Misal ilk başladığımızda rüzgar ülkesi oluyor. Aşağısı da toprak ülkesi oluyor. Toprak ülkesinde de e, e, toprak sembolünü simgeleyen heykeller var.
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand.
Onlarda da Geoculus diye yaratıkları yakalayarak e, o heykelleri seviye atlatıyoruz.
<sighs>
E, rüzgar heykellerini de Anemoculus yakalayarak seviye atlatıyoruz. Tabii ki e, oyuna ileriki e, dönemlerde gelecek haritalarda elektrik haritası, ateş haritası, e, buz haritası gibi bunlar değişecek. Onları da bu haritaya ekleyecekler. Ama şu an e, bu staminamızı ve değerlerimizi bu iki e, ruh, ruhu heykellere götürerek arttırabiliyoruz. E, onların da haritada nerede olduğunu bu harita, yani bu e, App Sample haritasında da görebiliriz. Mesela ruh, e, rüzgar ruhlarını şurada bakın haritada noktalarda görüntüleyebiliyorsunuz.
Come on, traveler, let's go!
Şuradan işaretlediğimde zaten çıkıyor ortaya.
The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
Buradan tek tek avlayabiliyorum bunları. E, heykel olayını da anlattığıma inanıyorum. Ruhların yerlerini de gösterdim. Görev şeması. Şimdi arkadaşlar oyunda bir görev şemamız var. Onu zaten J'ye bastığımızda karşımıza alıyoruz. Buraya bastığımızda bütün görevler geliyor karşımıza. Oyunda dört, e, şek-, dört görev şekli var. Ana görev, story, daily yani günlük görev, şu an levelimden dolayı açık değil. E, on beş ya da on altıda açılıyor diye biliyorum. E, yanlış söylesem yorum kısmında düzelsin arkadaşlar. E, bir de bu e, Neydi bu? Side quest, aynen. Side quest'ler var. E, side quest'ler haritada sabit duruyor. Haritadan sabit olarak onlara e, erişip alıyoruz o görevleri. Onlara da gene bu harita aracılığıyla ulaşabiliriz. Nasıl ulaşırız? E, şurada World Quest diye yazıyor. E, buna tıkladığımızda bakın şöyle mavi ünlem olarak yerlerini gösteriyor. Hani buradaki N P C'lere erişerek o görevleri alıp e, haritada e, bu görevleri yerine getirebiliriz. E, görev şemamızı da anlattığıma inanıyorum. E, yirmi level olayına gideyim. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz hani oyunda kastığınız zaman e, mesela karakteri şöyle gelelim. Karakter. İşte bir tanesini seçtim. Detay dedim. Şimdi e, ben bunu yirmi level yaptım. yirmi levelden yukarı çıkaracağım. yirmi levelden yukarı çıkartmam için de bu materyalleri almam gerekiyor. Bunları toplamam gerekiyor. E, bunlar haritadan toplanarak ya da slotları keserek elde ediliyor. E, şu zaten pazarda N P C'den alabiliyorsunuz. Ya da e, e, gene harita üzerinden bulabiliyorsunuz. E, şu an zaten yirmi levelin üzerinde kırk level yapabilmem için, yani şu birinci yıldızı açabilmem için rank on beş olmam gerekiyor. Rank on beş olduğumda birinci yıldızım açılacak ve e, bu karakteri kırk levele kasabileceğim. Şu an max kilitli olduğu için yirmi levele kadar kasabiliyorum karakteri. E, bunu da aktardığımı inanıyorum. Karakter ana statı. Şimdi arkadaşlar her karakterin kendi ana main statı var. Ee, o da şöyle. Misal Venti'den örnek alalım. Venti'ye geldim. Venti'ye geldim şimdi. Venti'nin şurada ee, Ascent mıydı? Yok, Ascent değildi. Bir dakika. Ha. Details. Venti'de mesela Details'e tıkladım. Pardon, bu detayları verdi. Details değil de özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Ascent miydi acaba? Heh, Ascent'miş aynen. Şimdi e, Venti'ye geldim. Venti'de Ascent dedim. Ascent dediğim zaman bakın şurada en altta karakterin ana main statı, ya stat da demeyeyim de e, pasifi diyeyim ya. Daha mantıklı olur. Diğer bir pasif ekranı daha var. O yıldızların olduğu yerde de bu da ana pasifi olarak değerlendirelim. Ana pasif var. Mesela Venti'nin e, enerji recharge diye bir e, bonusu var. Yani yüzde yüz e, olarak şu an değer kazanıyor. Yani e, ultisi Hızlı şekilde doluyor. Enerji recharge'ın esprisi o zaten. Ultiyi hızlı doldurması. E, yüzde yüz olarak doldurma e, seviyesine sahip. O yönden hasar olarak e, support bazında bize ciddi şekilde katkı sağlıyor. E, ne diyelim? Misal Xiangling diyelim. E, Ascent dedim. Bunda da Element Mastery diye bir alan var. Yani ne anlama geliyor? Mesela bu element puanı arttığında bu ateşi daha da fazla vuruyor hasar olarak. E, o anlama geliyor. Bunu ben nasıl arttıracağım? Bunu buradaki yıldızı e, yükselterek arttıracağım. Yıldızda karakteri level atlatarak e, yükseltebiliyorum. E, her yıldıza ulaştığında buradaki e, Element Mastery bonusu yükseliyor. E, ne var? Beidou var. Buna da Ascent dedik. Ne varmış? Elektrik damage bonus varmış mesela. Bu da elektrik damage hasar atıyormuş. Yani hepsinin e, kendine özel bir e, uyarlaması var. Mesela bu max level'de olmadığı için bunun şeyini göremiyoruz. E, yani işin özeti dediğim gibi her karakterin kendi özel e, statüsü var. E, daha sonra main pasifi var. E, onu da size gösterdiğim alandan karakterlerin bilgilerinden erişebilirsiniz. E, bunu da aktardım. Partide, parti element ilişkisi. Şimdi arkadaşlar e, partilerdeki element ilişkisi zaten bunlarla ilgili rehber videoları da attık ama yani ben bunu soru cevapmış gibi e, size aktarıyorum. Daha sağlıklı olur. Hani buradaki detaylar bazı bilinmezlikleri ortadan kaldırmak için. E, misal E S C dedim. Parti setup dedim. Şu yukarıya geldiğinizde eleman research kısmına burada diyor ki işte iki tane ateş alırsanız diyor yüzde kırk Cryo efektini daha hızlı düşürürsünüz. İşte atak hasarınızı da yüzde yirmi beş arttırırsınız gibi. Yani hepsinin ikişer double versiyonunu partiye eklediğinizde buradaki bonusları alabiliyorsunuz. Yani partideki e, mantık bu. Aynen parti element ilişkisi. Parti element ilişkisinin mantığı bu. Yani onu e, aktarmaya çalıştım size. Bunu da geçtik. Kesilen elit bosslar farklı yerlerde doğar. Hı. Aynen. Şimdi arkadaşlar e, oyunda elit bosslar var. Mesela örnek şu sağ yukarıda bir robotumuz var. Yani bu boss'u biz mesela örnek veriyorum. Kestiğimizde bu kaybolmuyor. Bu gene farklı bir yerde doğuyor. Gene farklı bir yerde kesebiliyoruz. Farklı bir noktada kesebiliyoruz. Şu an yerlerini tam bilmediğim için şurada şurada doğuyor diyemem. Ee, yani şey düşünmeyin, yani bunu kestim burada kayboldu, resetten sonra gelir diye düşünmeyin. O burada bir yerde gene çıkıyor. Ee, ancak Oyun reset yediği zaman gene bütün kestiğiniz slotlar ve yaratıklar gene en son kestiğiniz yerde doğuyor. Ee, bunu da cebimize koyduk. Ee, rezin enerjisi. Şimdi gelelim rezin enerjisine. Şimdi arkadaşlar oyunda biliyorsunuz e, zindan sistemi var. Bir de boss sistemi var. E, bu bossları kestiğimizde belli ödüller alıyoruz. Zindanlardan da belli ödüller alıyoruz. E, bunları bize almamızı sağlayan bir materyal var. E, o materyale de rezin enerjisi diyoruz. Onu da e, şuradan görebiliriz. Burası da herhalde. Pardon, özür diliyorum. Şurası mıydı?
Hello, nice to meet you.
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand.
Neresiydi? Ha, tamam, buldum.
<sighs>
Ee, kitaba geliyorsunuz. Boss diyorsunuz. Şu sağ köşede rezin enerjisini görüyorsunuz arkadaşlar. yüz yirmi tane. Ee, siz her e, zindana gittiğinizde ya da büyük boss kestiğinizde, patron kestiğinizde bu rezin enerjisi art, azalıyor. Ee, ve değer olarak yani e, bakıldığında saatte sekiz puan bu artıyor. Hani şey gibi düşünmeyin, ben resetlenir tekrar fullenir gibi düşünmeyin, öyle bir şey yok. Saatlik ortalama sekiz puan, sekiz, sekiz ile yedi point arası artış gösteriyor. O yüzden e, kullanımlarınızı ona göre dikkate alın.
Wouldn't gliding be faster?
E, elde etme ile alakalı da şöyle bir detaya değineceğim arkadaşlar. E, misal e, bu bize şuradaki ay şeklinde olarak görevlerden gelebiliyor. Buraya niye giriyorsun? <laughs> Görevlerden elde edebiliyoruz arkadaşlar bunu. Şurada. Görevlerden bize bu şu şöyle bir simge elimize ulaşıyor. Bilginiz olsun. Ee, buna da değindik.
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand.
Burada bir detay var mı? Notlarıma da bakıyorum ama boss zindanında kullanılır.
<sighs>
Ticket'tır. Bittiğinde zindana girmemiz durumunda kesilen bosslardan hediye alamayız. Aynen. Yani eğer ki o e, rezin enerjisi biterse e, artık e, yaratıklar bize hediye atmıyor. O konuda dikkatli olun. Ona göre kullanın. Saatte de ortalama sekiz point diyor ama yedi ile sekiz point arasında artış gösteriyor. E, bir de oyunda şu mantığa da dikkat edin. Şurada bir kitap var biliyorsunuz. Bu kitapta bize şuradaki görevlerden bahsediyor. Bu görevleri yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. E, bu görevler bize e, Gem Point kas, e, hediye ediyor. Hem de e, yararlı ödüller sağlıyor. Ve X P kası, kasılmasına da bir avantaj sağlıyor. O yüzden bunu kesinlikle es geçmeyin. Yani bunu mutlaka oyundayken yapın. E, Şirine sandığı. Hı, ona da gelelim. Şimdi arkadaşlar e, bu haritada e, belli şeyler var. E, kapılar var. Bu kapılara gidip e, o anahtarla açtığımız zaman e, şirine sandıkları veriyor ve şirine sandıkları da bize artifaktlar, para ya da farklı ödüller e, sağlıyor. E, anahtarları da görevlerden ve bosslardan elde ediyoruz. Yani görevlerden de geliyor. Bosslardan da düşüyor. Şansa bağlı bir durum. E, o kapıların da nerede olduğunu e, size başta gösterdim. Şu haritada görebiliyoruz. Şurada zaten Şirine diye yazıyor. Bir dakika. Heh, tamam. Şu gri olan noktalar Şirine kapılarının, yani Şirine sandıklarının bulunduğu kapıların yerleri.
Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple.
Buralara giderek e, eğer elinizde anahtar varsa bu kapıları açabiliyorsunuz. Bu kapılardan içinde çıkan sandıklardan da size biraz önce bahsettiğim dört yıldız ya da beş yıldız artifak elde edebilirsiniz. Ya da e, para ya da farklı hediyeler elde edebilirsiniz. O tamamen şansınıza bağlı olarak değişiyor. Burada başka e, anlatmam gereken bir detay kaldığını sanmıyorum. E, yani şu an için bilinmeyen detaylarımız bu kadar. E, bu tarz videoların da devamı için ne demiştik? Beğeni ve aboneliğimizi unutmuyoruz. E, kendinize iyi bakın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İlgili linkleri de dediğim gibi videonun açıklamasında paylaşıyorum. Discord'umuzu da ziyaret etmeyi unutmayın.